Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Ee, kısaca Wave Trend kullanımı hakkında e, bilgi vermek amaçlı bu videoyu hazırlıyoruz. Şimdi Wave Trend Cross indikatörünün nasıl kullanıldığı ile alakalı özelden oldukça soru geldi. Ee, YouTube kanalımda bu konuyla alakalı bir video çekip paylaşabilir misin diye soranlar olmuş. Ben de onlara istinaden e, kısa bir video hazırlayarak bir bilgilendirme amaçlı Wave Trend'i nasıl kullandığım ve nasıl baktığımla alakalı kısa bir video paylaşmak istedim. Şimdi hemen kısaca anlatmaya başlayalım. Şimdi Aselsan hissesini açtığımızda arkadaşlar ilk önce görsel olarak grafikte bir düşen kırılım söz konusu şu an için. Mesela canlı seans içerisindeyiz. Bu destek ve direnç hatlarını oluşturarak ilk önce grafiği görsel olarak bir gözümüzün önüne koyuyoruz. Daha sonrasında Wave Trend'e e, baktığımızda ise mesela geriye dönük biraz e, neler yapmış diye bakacak olursak ilk başta arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Wave Trend'in yani eksi altmış üç bölgesi dediği, elli üç altmış üç dediği bölgeler var. E, bu bölgeleri aşırı alım, aşırı satım bölgesi olarak ilan edebiliriz. Yani R S I'deki gibi aynı. Yani şu bölge mesela artık şu iki yeşil çizginin arasına, hatta altına, şuradaki gibi sarktığı bölgelerde e, fiyat fazla satılmış. Yani hisse senedinin fazla satılmış olduğunu ve buralardan artık e, yukarı yönlü bir hareket gelmesi gerektiğinin sinyalini veriyor. Ha, nedir? Mesela şimdi e, bu alt bölümde hemen alt sinyali geldi diye aldığınız zaman bakın görüyor musunuz neler oluyor? Yani siz buradan eğer al verdi diye girerseniz hisseye, saatlik periyotta bakıyoruz şu an. on sekiz kırk beşlerde al vermiş ama hisseyi baktığımızda geriye dönük aşağıya doğru de, e, yoluna devam edip e, on yedi doksan üçlere kadar bir sarkma gerçekleştirmiş ve bu arada bir sürü fake hareketler oluşmuş. Bu yüzden arkadaşlar e, Wave Trend gerçek al sinyali e, minimum şu iki yeşil arasında olmalı. Yani iki yeşil çizginin e, arasında veya üstünde oluşan al sinyalleri e, pozitif sinyallerdir. Yani aşırı alım, e, düzeltiyorum, aşırı satım bölgesinden çıkış sinyalleri olarak e, bu sinyaller kabul edilebilir. E, hatta bu bölgenin üzerindeki sinyaller daha da kuvvetli, onaylı sinyallerdir diyebilirim. Şimdi Wave Trend'de genelde arkadaşlar e, onay alarak gitmeyi seven bir görüntüye hakimdir. Bu noktada mesela şu bölgede gördüğünüz gibi bir E, aşırı satım bölgesinden çıkma, bakın fiyatlara da bakın. Buradan bir tepki geliyor. Daha sonra bir ikili dip çalışması yapıyor. Aynı şekilde Wave Trend de ne yapıyor? Geliyor buradaki hattan onay alıyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Farkındaysanız Wave Trend'deki bu kalkış, güçleniş aslında fiyata o derecede yansımadığını görüyoruz. Burada e, bu osilatör trend e, yön kuvvetini gösteriyor bize. Yani kuvvetli bir trend başlayabileceğini ifade ediyor. Şimdi genel resme de baktığımızda bu bölgede oluşan e, direnç hattına dayanmış e, bir tobo görüntüsünü sanırım hepiniz görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle basitçe çizmek gerekirse şurada bir U yapmışız. Daha sonra bakın burada bir U daha yapıyoruz ve daha sonrasında bir e, düşen kanala, direnç kanalına dayanmış, yani boyun hattı olarak bu bölgeyi seçmiş bir tobo çalışması var. E, bu tobo buradan yukarı devam ettiği zaman şöyle bir şekilde yukarı gider, daha sonra bir onay alır ve yoluna devam edecektir diye e, beklenti oluşturulabilir. Şimdi bu e, grafikte gördüğümüz tobo kırılım hattını aynı şekilde Wave Trend'de de e, şekilsel olarak değil ama görsel olarak, yani yönsel olarak takip etmek gerekiyor. Bunu da yapabilmek için dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki sinyalleri takip etmek gerekiyor ve e, ayrıca grafikte destek direnç hatlarını e, biliyor olmak gerekiyor. Yani Wave Trend size tek başına sadece al sat sinyali değil, trend yönünün ne tarafa doğru kuvvetlendiğini gösteren bir e, osilatördür. Bu osilatörü kullanırken e, o yüzden e, sadece osilatörden faydalanmak e, hata olur diye düşünüyorum. Bu yüzden e, en azından bir pivot değerlerini açarak günlük ve haftalık pivotların nerelerde olduğunu, e, direnç noktalarının, destek noktalarının nereleri olduğunu görebilirsiniz. Bakın mesela e, bugün için ifade edersek, şöyle bir dakika şurayı kapatmamız lazım. Şimdi bu bölgede gördüğünüz gibi on yedi altmış beş haftalık pivot değerinin üzerine çıkan Aselsan hisse senedinde on sekiz sıfır üçe doğru bir atak gerçekleştirilmiş. Fakat hemen geri çekip bir onay aşamasına geri dönülmüş durumda şu an için. E, düşen kırılımının bir onayını alma mücadelesi veriyor. Geriye dönük baktığımızda bu bölgede Wave Trend'in yatayda e, iki al bir sat sinyali ürettiğini ama e, trendin de, yani fiyatın da daha doğrusu on yedi altmış beş üzerinde bir destek bulduğunu, bu destek üzerinde e, güçlenmeye çalıştığını, hacimlenmeye çalıştığını görüyoruz.
Wave Trend'i aynı şekilde e, bahsettiğimiz gibi sadece pivot değerleriyle değil, yine farklı değerlerle, mesela ben kendi stratejim olan Hull sistemle de bakıyorum. Hull sistemdeki al sat sinyallerinin e, takip ederek hissenin e, saatlik periyottaki trade'ine eşlik etmeye çalışıyorum. E, benim için e, Hull sistemde mesela bizim burada bir al sinyali ürettikten sonra Hull yüzü geçip e, ilave et sinyali üretmiş. Tabi burada bir ikili dip yapmış e, hisse fiyatı, fakat e, Hull on dört elliyi aşağıya kesmediği için e, pozisyonumuzu korumuşuz ve bizi e, bu bölgeye kadar getirmiş. Daha sonrasında Hull yüzü aşağıya kesince bir sat sinyali oluşturmuş. Hatta Hull on dörtü kesince de e, yüzde elli sat, burada decrease işaretimiz var aslında, azalt e, işaretimiz çıkıyor. Şu an ben ekranı kirletmesin diye e, kapalı tutuyorum bu noktada. E, bu bölgede şuraları silsem sanki biraz karıştırdı. Grafiği daha temiz tutalım. Evet, daha net oldu. Görüntü bozuk olduysa kusura bakmayın. Ee, bakın net görmeniz için şurada Hull yüzü yukarı kestikten sonra bir trend oluştuğunu ve Hull yüzün desteğini kırdıktan sonra bir düzeltme eğilimi ve tekrar Hull yüz direncine doğru hareketlenme ve şu anda bir onay aşamasında olduğunu görüyoruz. Biz de burada R e, sinyalimiz ready, yani hazır ol, buy sinyali de satın al sinyali olarak geçiyor. Buradaki sinyalleri takip ettiğimizde e, aşağı yukarı aynı şekilde wave trend ile eşlik ettiğini görüyoruz. Yani birbirini destekleyen e, sistemler kurmanızı tavsiye ederim. İlla ki tabii benim sistemim bu şekilde diye siz böyle yapın demiyorum. Aynı şeyi farklı olarak e, hareketli ortalamalarla da kullanabilirsiniz. Bakın mesela dersiniz ki işte beş veya on günlük ortalama e, birbirini kesince al sinyali veya beş yirmi biri kesince al sinyali. Hangisi işinize geliyorsa diyeyim, yani hangisine kullanmaya alışıksanız bu ortalamaları e, kullanarak rahat bir şekilde e, sinyaller kendinize e, formüller üretebilirsiniz diyelim. Şimdi bakalım mesela burada beş yirmi bir kesişiminden sonra hızlıca bir E M A iki yüz otuz üçe saatlikte bir iğne atmışız. altmış Aselsan hissesi. Yani baktığımızda on yedi doksan dokuz E M A beş on kesişimi şu bölgede on yedi yetmişte. E, baktığınız yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir hemen yüzde bir, bir buçukluk bir prim oluşturmuş iki saat içerisinde. Aselsan gibi hissede e, güzel yakalanmış bir hareket olduğunu düşünüyorum. E, aynı şekilde yine yukarı yönlü, yani ana konumuz Wave Trend ama Wave Trend'in tek başına sadece e, yeterli olmayacağını, özellikle saatlik ve daha aşağısındaki hareketlerde çok fake hareketler yapabileceğini e, anlatmak için bunları ifade ediyorum. Çünkü e, trade anlamında çok fazla soru geldi. E, şimdi mesela dört saatliğe geçtiğinizde aslında görüntü daha netleşecektir. Hemen açıp, açıp dört saatlik grafiğe baktığımızda şurayı bir kapatalım. Sadece grafik kalsın. Bakın buyurun arkadaşlar, dört saatlik grafikte bize al verdiği noktayı görüyor musunuz? Ee, güzel bir doji mumda kapanış itibariyle baktığımızda on yedi kırk sekiz fiyatından bize al sinyali vermiş. Daha sonrasında burada bir sat sinyali oluşturmuş. İşte burada ne var? Bizim onay dediğimiz, yani sıfır hattına gelince burada bir e, sat sinyali oluşturup tekrar yeni bir al sinyali oluşturmuş bu bölgede. Bu bölgeyi işte aşabilmek önemli arkadaşlar. Fiyat e, Wave Trend'de bu ara bölgede, yani aşırı satım bölgesiyle sıfır e, bölgesi arasında olgunlaşma dönemini geçiriyor. Eğer e, sıfırın üzerine atıp e, kuvvetlenmeye devam ederse, buradaki histogramdaki e, mum şekilleri şu şekilde büyürse, bunun da anlamı arkadaşlar kırmızı ve yeşil ortalamanın birbiri arasındaki mesafeyi ölçüyor bu. Yeşil kırmızıdan ne kadar uzaklaşırsa o kadar güçlü bir e, ivmelenme var, hareketlenme var anlamına geliyor. Aynı şekilde geriye dönük baktığınızda mesela düşüşlerde yeşil kırmızıdan ne kadar açıksa o kadar sert bir aşağı yönlü düşüş var demektir. Bunları da kısaca belirtmiş olalım. Bu noktada yapabileceğimiz nedir? Şimdi arkadaşlar bu noktada şu fake hareketleri yemek istemiyorsanız muhakkak trend çizgisi çizeceksiniz ve sizin trendinize uyup uymadığına kontrol edeceksiniz. Yani birebir al sat sinyallerinde uyguladığınızda size fake hareketler atarak, yani sahte sinyaller üreterek sizi korkutup maldan çıkartabilir. Ha, tabii bu hareketleri şu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi böyle bir düşen kanal içerisindeki e, direnç noktasına geldi, mum geri döndü. Burada kar alma pozisyonuna geçip e, geriye çekilebilir. Buradaki trend desteğine çekilme beklenebilir. Tabii bunu herkes yapabilir mi bilmiyorum. Ekran başında olup takip ediyor olmak lazım. E, aynı şekilde bakın saatlik periyotta da bu şekilde oturttuğumuzda, şöyle hatta daha hassas çizelim. E, şöyle geriye dönük baktığımızda bakın arkadaş şu noktadan sonra e, bir, iki, üç defa sat sinyali oluşturan e, saatlik periyotta wave trend, ama e, destek noktasına baktığımızda şu an için e, hiç sat sinyali üretmemiş. Yani trendinde yukarı yönlü hareketini devam etmiş ve burada bir kırılım gerçekleştirmiş. Şu an için de on yedi seksenli fiyatlarda Onay aşamasında diyelim. Tekrar bu üçgenin içine girerse buraya kadar çekilir mi yoksa devam mı eder? E, izleyip görmekte fayda var. Fakat baktığımızda mesela bu noktada Wave Trend'in e, saatlik periyotta aşırı bir şekilde e, açık olduğunu görebiliyoruz. Güzel kuvvetli bir trend yakalamış. E, tabii bu bölgede şimdi şöyle e, kırmızı mumdan dolayı bir yataya gelip şu bölgede bir onay çalışması yapabilir mesela. E, bu da fiyatın çizgi üzerinde yavaş yavaş şu şekilde aşağı doğru düşüp bir filama oluşturma veya üçgen içine girerse tekrar desteğe doğru çekilme e, anlamına gelebilir. E, kısaca arkadaşlar anlatmaya çalıştığımız gibi böyle günlük periyotta ise baktığımızda arkadaşlar günlük periyotta e, tabii ki sinyaller çok daha az olacaktır. Ama günlük periyotta şöyle bir sıkıntı var. Al sinyali arkadaşlar biraz geç kalır. Yani günlük periyotta tamam garantidir ama al sinyali verdiği yeri şu an için mesela baktığımızda bize fiyat olarak günlük kapanış on yedi doksan üçten kapatmış ve hisse fiyatı şu an on yedi seksenlerde. Biz bu konuda ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde o yüzden trend anlamında, yani trendin başlangıç noktası anlamında Wave Trend'in dört saatlik grafiklerde daha başarılı olduğunu, trendde özellikle daha güzel tuttuğunu söyleyebiliriz. Bu noktada baktığımız zaman mesela dört saatlik periyottaki al sinyalimiz bizim on yedi kırk sekizde idi. Günlük periyoda geldiğimizde tekrar bakalım, e, teyit amaçlı e, on yedi doksan üç, yani dört saatlik ve bir günlük arasında kırk kırk beş kademelik bir fark var. Yani bu farka biz burada satış yaparız. E, bu yüzden e, kesin trend dönüşlerini takip etmek için tabii ki bu bir trend e, kırılımı devam ederse ve sıfır üzerine atarsa güçlü bir trend başlangıç anlamına gelir e, günlük periyotta. Ona bir şey demiyorum. Ama kesinlikle e, bana göre Wave Trend'in en e, hatasız diyeyim, yani alım ve satım yönünde e, dört saatlikte özellikle diplerde düzeltmelerden sonra, yani bir zirve sonrası düzeltme bitiminde Wave Trend'in sıfır hattına inip, daha doğrusu e, aşırı satım hattına inip bu bölgeden yukarı yönlü bir al sinyali verdiğinde e, hisseyi takip etmek önemli. Bu noktada bir trend destek e, çizgilerini atıp, bakın şimdi hemen bunun e, bir paralelini çizdiğimizde bunu da üste attığınızda arkadaşlar net bir şekilde e, size bir e, trend kanalı oluşturur. Bu trend kanalı içerisinde hareketlerini takip veya tahmin edebilirsiniz. Bu noktada e, hisse fiyatı eğer yukarı yönlü hareketini devam ettirirse ne yapacaktır? Şu üst e, trend e, direncine doğru hareketlenmeye çalışacak. Bu da bize ne yapacak? on sekiz otuzlu fiyatları işaret ediyor. Şöyle bir açısal hareketle gittiğini farz edersek e, dört saatlik periyotta on sekiz otuzlu rakamlara doğru bir ivmelenme gösterebileceğini e, kısaca anlatıyor. E, aynı şekilde e, daha farklı olarak anlatabileceğimiz noktalardan bir tanesi yine R S I'nin da bu noktada elli üzerine atabiliyor olması. Fiyatın olgunlaşma bölgesi olan R S I otuz ve elli arasındaki destek noktalarının aynı şekilde R S I ile birlikte de Wave Trend'e eşlik edip etmediğini takip ederek kullanabilirsiniz. Bu noktada R S I'yi çok fazla anlatmaya gerek görmüyorum. Zaten R S I'yi aşağı yukarı piyasadaki tüm yatırımcılar gayet iyi şekilde kullandığını düşünüyorum. Umarım faydalı bilgiler verebilmişizdir. Bu noktada eğer sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarak sorabilirsiniz veya Twitter'dan sorabilirsiniz. Cevaplamaya ve yardımcı olmaya çalışırım. Videomu izleyip beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.